Avukatlık Kanunu'nun 76. ve 95. maddeleri çok açık. Baroların hukukun üstünlüğünü savunmak ve bu kavramlara işlerlik kazandırmak noktasındaki, insan haklarını yüceltmek noktasındaki çalışmaları bir görev olarak barolara verilmişken, bugün ve daha önceki Yargıtay İçtihadı Birleştirme kararları gerekçe gösterilerek bugün de tekrar katılma taleplerimiz maalesef reddedildi. Ancak bu bir reddedilişin dışında da önemli bir gelişmeyi de bugün Tekirdağ Adliyesi'nden yaşandığını ifade etmek istiyorum. O da şu, Bahar Başkanım da ifade ettiği gibi Tekirdağ Barosu bu davada CMK 187 uyarınca davaya gözlemci olarak katılma hakkı da kazanmış bulunmakta. Bu gerçekten Tekirdağ Barosu'nun ve Türkiye'deki baroların mücadelesinin somutlaşmış bir biçimidir. Bu açıdan baronun davayı takip ediyor olması, toplumun da bu adalet beklentisinin gözlemcisi olması sıfatını bize gösterdi, yükledi. Bu sıfatın gereğince bu davayı başından sonuna takip edeceğiz. Şimdi içeride Çocuk Hakları Komisyonu Başkanımız bu davayı Tekirdağ Barosu adına izlemeye başladı. Bu açıdan gelinen aşama bizim açımızdan çok değerli ve bu anlamda da bu davaya sahip çıkan herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz Türkiye'de çocukların saklambaç oynarken kaybolmasını istiyoruz. Biz çocukların rahatça, özgürce gelişebilecekleri, yaşayabilecekleri bir Türkiye istiyoruz. Bu açıdan her kurumun kendisini bu noktada bir kontrol etmesini ve gerekli sorumlulukların yerine getirmesini de bekliyoruz. O açıdan yapılacak tüm çalışmalara, bundan sonraki gelişmelere de bizler takipçisi olarak bu süreçlerin olumlu manada desteklemeye çalışacağız. Türkiye'deki çocuk istismarının giderek artıyor olması, kadına dönük şiddetin her geçen gün devam ediyor olması bizler için çok üzüntü verici bir durum. Kaygılanıyoruz. Ancak bu kaygıya karşılık tam bir kararlılıkla mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu açıdan bizlerin bu açıdan yürüttüğümüz bu çalışmalara verecek destek sizler açısından da çok değerli olacak. Bizler şunu ifade etmek istiyoruz. Çocuklarımızın, kadınların, çevrenin, herkesin rahat bir çevrede yaşayabilmesi, rahat bir ülkede yaşayabilmesi için varlığımızı devam ettireceğiz, mücadelemizi sürdüreceğiz.
Kamuoyunun Sıla Bebek davası olarak bildiği ve Sıla Bebek'in yaşam hakkından koparıldığı davanın ilk duruşmasına biraz önce Türkiye Barolar Birliği ve barolarımızla birlikte katılım sağladık.
Hepinizin bildiği üzere hukuk kurumları olan Türkiye Barolar Birliği ve barolarımız tabi oldukları avukatlık kanunu gereğince hukukun üstünlüğü ve insan haklarını korumak, savunmak ve Sıla bebeğimizde olduğu gibi bu topraklarda yaşayan her çocuğun, her kadının, her yurttaşın yaşam hakkı da başta olmak üzere tüm insan haklarının tesisi ve korunması için mücadele eden kurumlardır. Bu görev sorumluluğuyla biraz önce çok değerli Tekirdağ Barosu Başkanımız ve diğer baro başkanlarımızla birlikte yurdun dört bir tarafından gelen çocuk hakları komisyonları, dernekler, milletvekillerimizle birlikte duyarlılık hisseden yurttaşlarımızla birlikte duruşmaya katılım sağladık ve yargılama sürecine katkıda bulunmak, Sıla bebeği yaşamdan koparan kişi ya da kişiler hakkında gerekli kanuni takibatın yapılması, davanın hukukun üstünlüğü tesisiyle sona erdirilebilmesi ve bu sürece, zorlu sürece katkı koymak adına yapmış olduğumuz katılma taleplerimiz maalesef reddoldu. Ama biz Sıla Bebek adına mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Her ne kadar katılma taleplerimiz reddedildiyse de gözlemci olarak davayı takip edeceğiz. Tabii bu arada Tekirdağ Baromuzun katılma talebi kabul edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu'ndan Sayın Vekilimizin talebi kabul edildi. Ama talebi reddolunan Türkiye Barolar Birliği ve barolarımız olarak Sıla Bebeğin yaşam hakkından koparıldığına ilişkin bu davada mücadele, hukuk mücadelesini sürdürmeye devam edeceğiz. Toplum adına hukuku savunacağız.
Öyle bir döneme geldik ki, öyle bir dönemi yaşıyoruz ki artık çocukları koruyamıyoruz değil, çocukları korumuyoruz diyoruz maalesef. 5 çocuğun yoksulluktan dolayı yanarak can verdiği bir ülkede yaşıyoruz biz. Sıla bebeğin günlerce cinsel istismara uğradığı, ardından darp edilerek öldürüldüğü bir ülkede yaşıyoruz biz. Narin'in bedeninin günlerce bulunamadığı bir ülkede yaşıyoruz biz. Bugün Tekirdağ'da bir duruşma takibindeyiz. Yurttaşlarımızla birlikte çocuklarımızı koruyalım diyenlerle birlikte çocuklarımızı yaşatalım, hepimiz güven içinde yaşayalım diyenlerle birlikte buradayız. Ama bir gözümüz bir kulağımız da bugün Diyarbakır'da Narin duruşmasında. Daha önce dile getirmiştik. Narin cinayetinin duruşmasıyla Sıla bebeğin duruşmasının aynı güne denk gelmesi ne anlamlı buluyoruz. Aynı güne denk geldiği için kamuoyunun tepkilerinin bölünebileceği, dikkatinin dağılabileceği, takibin azalabileceği amaçlanıyorsa eğer bu amaç gerçekleşmeyecek. Çünkü Türkiye bir kez artık bir surların tepesinden Atılan kadın başlarını gördü. Genç kadınların nasıl katledildiğini gördü. 6284 sayılı kanunun nasıl uygulanmadığını tek tek her gün yaşadığımız kadın cinayetlerinde gördü. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne bile göz dikenleri gördü Türkiye. Nafaka hakkına göz dikenleri gördü. İstanbul Sözleşmesi'ni feshedenleri gördü. Bizler biliyoruz ki bu cinayetler, bu istismarın devam etmesi, giderek artan soruşturmalardan gördüğümüz gibi, Adalet Bakanlığı verilerinden gördüğümüz gibi sayılar artıyor. Çocuklar istismara uğruyor. Çocuklara düpedüz tecavüz ediliyor bu ülkede. Çocuklar bu şekilde öldürülüyor bu ülkede. Ve hepimiz vicdanen rahatsızlık duyuyoruz. Eminiz ki bütün siyasi partilerden bütün milletvekilleri bu konuda rahatsız. Ama bu konunun çözüme kavuşturulması gerektiği ve bu konunun artık aciliyet arz ettiği konusunda anlaşamıyoruz herhalde. Artık böyle düşünmeye başladık. Çünkü çocukları korumak istiyorsanız, kadınları korumak istiyorsanız yöntemler bellidir. Sadece katilleri cezalandırmazsınız. Sadece istismarcıyı cezalandırmakla, sadece bu duruşmalardan cezaların çıkmasıyla bir yargılamayla çözülecek iş değil bu. Bir toplum nasıl bu hale geldi? Bir toplumda çocukların bu suçlara sürüklenmesinin arkasında ne gibi sosyolojik sebepler var? Bir kadını öldüren zihniyetin arkasında onu nasıl bir eşit olarak görmeyen bir mantık var? Onu nasıl bir mal olarak gören mantık var? Bunların hepsini araştırmak zorundayız. Bunların hepsini ele almak zorundayız. Ve yaşam hakkını savunuyorsak o zaman gerçekten sonuç almak için savunmak zorundayız. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partili parti yöneticilerimiz, kadın kollarımız, parti örgütümüz ve milletvekillerimizle birlikte bu işe bu mantıkla bakıyoruz. Artık ne olur bir araya gelelim ve çocuklara yönelen bu saldırının sistematik olduğunu kabul edelim. Çocuklara ve kadınlara yönelen bu şiddetin arkasındaki sebepleri gerçekten araştıralım ve bunlara hep beraber çözüm bulalım diyoruz.
Bugün henüz bebeklik çağındayken Sıla bebeğin yaşam hakkını ağır ihmaller ve kasıtlarla elinden alanların cezalandırılması ve bu vahim olayda adaletin bir an önce tecelli etmesi için burada Tekirdağ Adliyesi'ndeyiz. Sıla bebeğin ölümüne yol açan olaylara ilişkin iddianamede anne B. Yeniçeri hakkında suçu bildirmeme, ihmali davranışla kasten adam öldürme, suç delillerini yok etme, gizleme ve değiştirme suçlarından dava açılmıştır ve 10 Eylül 2024 tarihinden beri tutukludur. Annenin sevgilisi olduğu iddia edilen S. Özden hakkında suçu bildirmeme suçu nedeniyle dava açılmış, tutuklanmış, bilahare tahliye edilmiştir.
Komşu K. Ağcalı hakkında da nitelikli cinsel istismar, çocuğun cebir kullanılması suretiyle cinsel amaçlı kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından iddianame düzenlenmiştir ve Eylül'de yine bu da tutuklanmıştır. Biliyorsunuz iki tane suça sürüklenen çocuk vardı. Onların soruşturması ayrı bir dosyada devam etmektedir. Sıla bebeğin adım adım ölüme sürüklendiği bu dehşet verici olay karşısında elbette sessiz kalmamız mümkün değildi. Davaya müdahil olma talebinde bulunduk. Süreci sonuna kadar takip edeceğiz. Sanıkların hak ettikleri en ağır cezaya çarptırılmalarını talep ediyoruz. Yargılamanın hızlı ve adil bir şekilde gerçekleştirilmesini bekliyoruz. Elbette yaşam hakkı kutsal. Adalet ve vicdan adına hepimizin bu hakkı savunmak sorumluluğumuz var. Bu mücadelede toplumun her kesimini dayanışmaya davet ediyoruz.